Güneşin Örgü Evi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün iki şiş örgü çalışması yapacağız. Şöyle bir bebe yünü ipim var. üç numarada şiş kullanacağım. Modelimiz çok güzel, gösterişli bir model. Dilerseniz yapılışına geçelim. Ben şöyle ilmeklerimi attım. Bir ters bir düz ördüm. Modelimin ilmek sayısı yedi, katları sonuna da iki tane ilmek atacağız. Dilerseniz başlayalım. Modelimin ön yüzündeyim ve birinci sırasındayım. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Sırasına gelen iki tane ilmeğimi ters örüyorum. bir, iki. Sırasına gelen bir, iki, üç, dört, beş tane ilmeğimi düz örüyorum. iki ilmek ters, bir, iki. beş ilmek düz. bir, iki, üç, dört, beş. iki ilmeğim ters. bir, iki. beş ilmeğim düz. bir, iki, üç, dört, beş. iki ilmeğim ters. bir, iki ve kenar ilmeğim. Modelimizin birinci sırası iki ters beş düz, iki ters beş düz olarak tamamladık. Modelimin arka sırasındayım. Tersindeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Modelimin tersinde de ilmeklerimizi gördüğümüz gibi örüyorum. iki düz, beş ilmek ters. iki ilmek düz, beş ilmek ters. iki ilmek düz, beş ilmek ters. iki ilmek düz ve kenar ilmeği. Modelimin ön yüzündeyim. Üçüncü sırasındayım. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. iki tane ilmeğimi ters örüyorum. beş tane ilmeğim var. Birinci ilmeğimi düz ördüm.
İki tane ilmeğimin yönünü değiştiriyorum. Şöyle iç kısmından girip ikisini bir sağa doğru kesiyorum. Bu örmeden aldığım ilmeği örü, e, şişime alıp bu ördüğüm ilmeğin üzerinden geçiriyorum ama bırakmıyorum. Bu ilmekle şu arkadaki iki ilmeğin üçünü de bakın bir örüp kesiyorum. Ortada iki tane ters ilmeğimizi ters örüyoruz. Tekrar yapalım. Bir düz. İlmeklerimin yönünü değiştiriyorum. İç kısmından sağa doğru kesiyorum. Bu düz ördüğüm ilmeği alıp ördüğüm ilmeğin üzerinden geçirip bırakmıyorum. Ve içinden girerek şu arkadaki iki ilmeği de alıp düz örüyorum. İki tane ters ilmeğim var. Bunu ters örüyorum. Bir düz. İlmeklerimin yönünü değiştiriyorum. İç kısmından girip sağa doğru kestim. Üzerinden geçirdim ve üçünü de bir kesme işlemi yaptım ve şişimden çıkartıyorum. İki tane ters ilmeğim ve kenar ilmeğim. Modelimin üçüncü sırasında bu şekilde tamamladım. Modelimin dördüncü sırasında arka yüzdeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Sırasına gelen bir, iki tane ilmeğimi düz ördüm. Burada iki tane ilmeğimiz kaldı ters. Bir tane ters ördüm. Şimdi ilmek sayısını yeniden tekrar beşe getireceğiz. Dolama yapıyoruz. bir, iki ve üç. Dolamama dikkat edin. Bakın şu şekilde bir, iki, üç. üç kere şişime doladım ve ters ördüm. iki tane düz örüyorum. bir, iki. Ve tekrar bir ters ördüm. Ve dolama yapıyorum. bir, iki, üç. Şişime üç kere doladım. Ters ördüm.
İki ilmeğim düz. Bunu düz örüyorum ve tekrar bir ters ördüm. Dolama yapıyorum. bir, iki, üç tane şişime doladım. Ters ördüm. Kenardaki iki düz ilmeğim ve kenar ilmeğimi örerek dördüncü sırayı tamamladım. Modelimin beşinci sırasında ön yüzdeyim. Modelimiz yavaş yavaş şekilleniyor. İki tane ters ilmeğimi örüyorum. Şimdi ortaya geldik. Buradan beş tane düz ilmek öreceğiz. Birinci ilmeğimi ördüm. bir. Bakın doladığımız üç tane doladığımız ilmeğimiz var. Bunu şu şekilde, bakın şu şekilde girip bir, iki, üç tane düz ilmek ördüm. Doladığım ilmeklerden ve son ilmeğim. Tekrar ilmek sayım beş oldu. bir, iki, üç, dört, beş. iki tane ters ördüm. Tekrar yapalım. bir, iki, doladığım ilmekleri düz örüyorum. üç, dört ve beş tane düz ilmeğimiz. iki tane tersimi yaptım, ördüm ve tekrar doladığım ilmeklere geldim. bir, iki, üç ve son ilmeğimi de örüyorum. beş tane düz ördüm. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. İlmeklerimi gördüğüm gibi öreceğim. iki düz, beş ters. iki düz, beş ters. iki düz, beş ilmek ters. Kenar ilmeğimi de örerek sırayı tamamladım.
Şimdi tekrar ilmeklerimizi gördüğümüz gibi tamamlayalım. bir, iki, üç, dört, beş tane düz, iki ilmek ters, beş ilmek düz, iki ilmek ters. Kenar ilmeğimizi örerek sırayı tamamladım. Arka yüzden de tekrar ilmeklerimizi gördüğümüz gibi örelim. Şimdi ikinci modelimizin şuradaki şeklini yapalım. İki tane ters ördüm. Bir düz örüyorum. İlmeklerimin yönünü değiştiriyorum. İç kısmından girip sağa doğru kestim. Üzerinden geçirdim. Ve arkadaki şu iki ilmeğimi de alarak üçünü bir kestim. İki tane tersim var. Aradaki tersimi ördüm. Bir düz. üç ve dördün yönünü değiştiriyorum. İç kısmından girip sağa doğru kestim. İlmeğimi üzerinden geçirip arkadaki üç ilmeğimi bir kesiyorum. Bir düz. İlmeklerimin yönünü değiştiriyorum. Şu üzerinden atlattım ve arkadaki şu üç ilmeğimi bir kestim. İki tane ters ve bir kenar ilmeğimi örerek iki modelimi de anlatmış oldum. Bakın modelimiz tamamen ortaya çıktı. Şimdi tersinden şurada yaptığımız dolama işlemini yapıp tekrar modele devam ediyoruz.
Ben şöyle modelimi büyük bir parça üzerinde ördüm. Onu göstermek istiyorum. Modelimizin ilerleyen bitmiş hali bu arkadaşlar. Bakın oldukça güzel, gösterişli, kolay bir model. İstediğiniz örgü alanında kullanabilirsiniz. Arkası da bu şekilde. Görünümü de bu şekilde. Yakadan başlamalı yeleklerinizde bu şekilde kullanabilirsiniz. üç parça yeleklerinizde de gayet güzel olacaktır modelimiz. Teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Farklı örgü videolarında tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Mutlu kalın. Hoşça kalın.